Selam arkadaşlar. Bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz gene son derece önemli bir soru. Neden önemli bir soru? Birçok arkadaşımız bu soruyu çözmek için denklemleri kullanma ihtiyacı duyacaktır ya da denklem çözümleriyle hareket etmeye çalışacaktır. Fakat bu sorunun çözümü normal aritmatik adımlarla değil, farklı bir şekilde çözülecek. Ayrıntı burada. Hemen sorunun çözümüne geçerek nedir bu ayrıntı birlikte bir görelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar size vermiş olduğum ifadelerden bir tanesi nedir? Paraboldür. Onu bir gözlemleyelim. Kim bu? Sevgili y artı x kare eşittir bir kardeşimiz bir paraboldür ve bu parabol de eksi x kare artı bir parabolüdür. Bakın bu parabolün grafiğini çizmeye kalkarsam da şu şekilde bir şey çıkacaktır. X eksenini e, nedir arkadaşlar? Şurayı sıfıra eşitleyecek olursam x kare eşittir birde x eksi ya da artı birde keseceğini gözlemleyebiliriz. Daha sonra da y, y eksenini ise x'in sıfır değeri için y eşittir birde keseceğini gözlemleyebiliriz. Bu durumda bu sevgili kardeşimize nedir? Şu şekilde kolları aşağıya doğru olan bir parabol olduğunu gözlemleriz. Bu birinci durum arkadaşlar. İkinci durumumuz ise <clears throat> size vermiş olduğum mutlak değerli ifade arkadaşlar bizlerin son derece aşina olduğu bir grafiktir. Bu grafiğin ne olduğunu birçok arkadaşınız kaçırmış olabilir. Hemen bu grafiğin de ne olduğunu birlikte görelim. Fakat önce küçük bir işlem adımıyla başlayalım arkadaşlar. Bu işlem adımımız da şu olsun. Mutlak değer x artı mutlak değer y eksi üçün parantez karesi madem dörttür arkadaşlar, sevgili mutlak değer x artı mutlak değer y mutlak değer y eksi üç kardeşimiz ya iki olacaktır ya da mutlak değer x artı mutlak değer y eksi üç kardeşimiz eksi iki olacaktır. Bu durumda mutlak değer x artı mutlak değer y kardeşimiz ya beştir ya da mutlak değer x artı mutlak değer y kardeşimiz bir olacaktır. Bakın bunlar bizim gerçekten çok iyi bildiğimiz grafiklerdir. Ee, X ve Y'nin arkadaşlar pozitif ve negatif durumlarına göre inceleyip dört tane doğrunun çizimini yapacak olursak bizim fonksiyonumuzun görünümü aynen şöyle olacaktır arkadaşlar. Bir eşkenar dörtgen görünümünde olacaktır ve vatandaşa da şöyle bir genelleme yapayım. Mutlak değer x artı mutlak değer y eşittir a pozitif olmak üzere, şöyle a'yı da pozitif bir reel sayı olduğunu ifade edeyim.
Nedir arkadaşlar? Eksi A, A, eksi A, A olmak üzere görünümü bu şekilde olacaktır. O zaman biz mutlak değer x artı mutlak değer y'nin beş olduğu grafiği çizecek olursak örneğin o kardeşimiz de ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde eksi beş, beş, beş ve yine aynı şekilde aşağıda da yine y ekseni kesecek. Nerede? Eksi beşte. Yani grafiğimizin bu olduğunu gözlemleyebiliriz. Diğer için de tabii ki şu beşlerin yerine ne yazacağız? bir yazmamız gerekiyor. Şimdi biz her iki e, eşitliğin de denklemin de grafiklerini çizebildiğimize göre arkadaşlar bu çözümü denklem çözümlerinden değil, işte bu grafiklerin ortak çözümünden yapabilmemiz gerekiyor. O yüzden birlikte arkadaşlar şöyle daha büyük bir grafik çizelim ve sevgili öncelikle parabolümüzü yerleştirelim. Tabii bu biraz sevmedim bu grafiği. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bir adım geri almayı başarırsam, evet aldık. Şöyle daha güzel bir şekilde şöyle gelsin. Evet, çizdik. Şurası eksi bir olsun arkadaşlar. Şurası bir, yukarısı da bir olsun. Öncelikle arkadaşlar bakın mutlak değer x, mutlak değer y eşittir birin grafiğini çizeyim. Çizdiğim zaman arkadaşlar görüyorum ki bakın şu şekilde çizdiğim zaman nedir? Şurası da eksi bir tabii ki. üç noktada bir tanesini şöyle koyu çizdim. Diğeri şuradaki koyu nokta. Şurası da üç nokta. Bunun için üç tane çözüm var. Yani üç tane x y ikilisi oluşturabilirim. Bu noktalar nedir diye sorsalar bunları da pat diye de cevaplandırabilirim. Eksi bire sıfır, sıfıra bir, bire sıfır noktaları diyerek üç tane bunun için oluşturuyorum. Şöyle bir ok çizerek üç tane bu kardeşimiz için x y ikilisi vardır diyebiliriz. Peki diğeri için, şimdi diğerine gelelim arkadaşlar. Bakın bu buradaki kardeşimiz nedir? beş olsun. Şurası eksi beş olsun. Ve biz bunları birleştirerek tabii ki şöyle daha sonra diğer tarafa doğru birleştirelim. E, hiçbir bu tarafta yok çözüm kümesi. Fakat dikkat edin bu grafiğimizin, parabolümüzün kolları daha uzanıyor. Biz bu tarafa doğru gelecek olursak eksi beş ve beşi birleştirecek olursak bakın iki tane çözüm kümesi de şu anda koyu noktalarla gösteriyorum. Bunun için gelecektir. Yani mutlak değer x artı mutlak değer y'nin beş olduğu durum içinde iki tane daha x y ikilisi oluşturacağız. Bunu da şu şekilde şu aradan bir ok çıkartarak iki tane de bu kardeşimiz için x y ikilisi oluştururuz diyebiliriz. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? beş tane x y ikilisi oluşturulur. Peki ne oldu arkadaşlar? Bir dakika, şurada x çıkmamış. X y ikilisi oluşturulur. Yukarıda da y çıkmamış arkadaşlar. Onları da bir tamamlayalım.
Demek ki arkadaşlar böyle ifadeler verildiği zaman kalkıp aritmetik işlemlerle sonuca ulaşmak yerine grafik yöntemi de aklımızda olmalı. Bazı sorular grafikte çözümlenir. Zaten bunların bir kısmı için kanalda çözüm yapmıştım. E, yeri geldiği zaman grafikle çözümlenmesi gereken soru tiplemeler için örnekler vermeye de devam edeceğim. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, ayrıntılar için kanalda kalın. Arkadaşlar ayrıntılar sizi zirveye götürecekler olan ifadelerdir. Matematikte bu ayrıntıları bilmezseniz soruların bir kısmında çözüm üretemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.